Evet arkadaşlar, uzun bir yoldan kayıyor şu an Talya.
Okay,
Hı, geleceğim oğlum.
Çabuk. Mis gibi geldim. Ah.
Evet, bu da Talya için biraz zorlu bir parkur oldu.
Ya yardım lazım.
Buradan kendin geçmen lazım anneciğim. Ay!
Ben kendim yapıyorum birazında. Abi.
Devam et. Bak amcaya burada. Dur öyle şöyle okey yap. Peynir de. Devam et. Aferin.
Harikasın annem.
Ya anne ilk ben başladım. Bir pabucum iki pabuca düştüm.
Evet arkadaşlar, Talya, Kuzey, Kaya şu an zorlu bir parkurdan geçmeye çalışıyorlar.
Aa! Ya bu çok kolay.
Kuzey için çok kolay. Talya için biraz zordu sanırım.
İpe basarak gitti.
Kaya bir ara arkada takıldı kaldı.
Ya abi.
Evet. Yolun sonuna geldiler. Talya'cığım, abin onu yapmasa yolda kalacaksın. Harikasınız. Devam. Devam gencolar.
Ay.
Evet.
Abi yavaş.
Şimdi bir duraklama dönemi. Bir saniye.
Oh, mis gibi gidiyorum.
Evet.
Abi bunlardan koşarak nasıl geçti?
Buradan biraz destek aldık.
Evet, çünkü ben buraları çok yapamıyorum.
Harika. Her yer kozalak ağaçları.
Al.
Müthiş derecede. Evet Talya'cığım. Devam annem.
Al gelmiyor. Ay bu çok zormuş.
Harika.
Al. Düşeceğim.
Hayır. Ay ben düşüyordum. Kontrollü oğlum.
Düşerse
Kaya arkada kaldı. Kaya arkada kaldı.
Cheeseburgers.
Bir saniye. Kaya arkada kaldı.
Haydi bismillah.
Evet, burada da ay burası biraz çok fazla
Ah. Al. Aha. Korkuyorum.
tekerleklerden ciddi bir parkur.
Ama
Evet. Dur sallamayın, Talya bir taksın.
Taktın mı iyice anneciğim? Evet.
Onların gitmesini bekliyorum.
Bir parkurun daha. Ah.
Ne çubuğu atacağım?
Zorlu kısmı mı diyeyim bilemedim, burası neresi. Ay. Çok sıcak ve aşırı derecede. Oma. Kaya yine kaldı.
Anne!
Kaya kaldı, kalmadı. Devam etti. Süper. Kuzey iyi ilerliyorsun.
Ne olmuş ya?
Kuzey çok iyi ilerliyor. Gel anneciğim gel.
Ne yapıyorsun?
Kaya iki taraftan tut.
Wow! Oh my God!